Ne kadar
Gerizekalı biri istek atıp duruyor. Heh.
Arkadaşlar.
Kızlar tıklayın hadi ya. Bunda olsun bari şu görevi tamamlayalım chat.
İşte. O seni ne kadar çok kişi izliyor böyle.
Beni köyde daha çok izliyorlar. Yolda pek fazla bu kadar izlenmiyorum. Köyde mesela on K, en son kırk K izlenmişti.
Oo, o var da kitlemiz var, bizi izlemiyorlar ya.
Evet, biz de fenomeniz senin.
Sen
Sen de fenomensin değil mi?
evet. Seni takip edeyim ben.
Biz ailecek fenomen olduk.
En iyisi.
Allah. İlk iki katı chat.
Arkadaşlar herkes ekrana çift tıklayabilir mi? Rica etsem böyle herkes ekrana, ama nasıl ekrana çift tıklayabiliyor musun? Öyle böyle değil.
İlk iki katı arkadaşlar hadi.
Herkes yapabilecek miyiz? Bence yaparız diye düşünüyorum. Az kişi izlese de
Chat ya yirmi tane konfeti lazım. Yani on sekiz. on sekiz tane konfetim kalmış.
biz bundan yalan söylemiyoruz. Çok sevenim var mı senin burada? Herkes burada sana şey diyor. Biz Karagül'ü çok seviyoruz diyor.
Evet var.
Hayran.
Düşmanlarımız da çok, sevenlerimiz de çok. dokuz gül chat alabilir miyim? dokuz gül. Senin eşin var değil mi sarışın?
Arkadaşım o benim.
Arkadaşın mı o?
Evet. Bekar.
Anam ben seni evli zannediyorum onunla.
Evlenmedim. Evlenmedim. Zengin kızları bekliyorum.
dokuz gül chat. İki tane daha alabilir miyim arkadaşlar?
Dokuz tane gül lazım. Arkadaşlar atar mısınız?
İki gülümüz kaldı hadi. İki farklı kişi.
Ha, hoş geldin. Ne haber?
Kızlar iki gül, iki gül, iki gül.
Karagül.
İki gül chat. Ana. Yapamam.
Oğlum ne kadar ne çok seviyorsun kitabını.
Arkadaşlar abone olun lütfen.
Eline nasılsın Selina? Ne yapıyorsun? Mübarek. Aleykümselam mübarek adam. iki yüz kişi izliyor.
Ay Dilara'cığım çok teşekkür ederim ya. Vallahi sabahtan beridir alamadım hediye. Yani P K'da alamadım. Çok teşekkür ederim sağ ol kuzum. Kesene bereket aşkım. Nasılsın Dilara?
Ah. Ay korktum, bana bakıp durdu. Heh, Mehmet. Atalım mı bir tane daha? Kal gideceğim.
Ne oldu yine ya?
Şey ya, jandarma geldi de kimliklere baktılar. Bana niye baktı? Bayağı bir baktı bana. Kimliğime bak. Önce kimliğimi aldı baktı. Sonra döndü tekrar bana bir baktı, bu kimliğe baktı. Ben aranıyorum ya.
Çarpı iki başlıyor arkadaşlar. Çarpı iki. Herkes yapabilir mi rica etsem?
İki iki kat arkadaşlar. Şüpheliyim ben, şüpheli.
Haydi.
Oturduğunuz yerden elli tane.
Çok fazla hayranım var Karagül burada. İnanılmaz derece. Herkes seni çok seviyor.
Vallahi.
Herkes burada.
O şahıs şirketi açtı, muhasebeci tutuldu. Ee, e-imzalar alındı, Sağlık Bakanlığı başvurdu. YouTube'um kaldı. Ciddi anlamda sinirlerim e, normal değilken, iki katına çıkmışken kalp ameliyatı olanlar bilir ya da çevresinde kalp ameliyatı olmuş insanlar bilir. Kalp ameliyatı olmuş bir insanın sinir katsayısının ne derece değiştiğini. Ee, gelen abuk sabuk saçma ve beni kızdırmak için inadına yapılan saçma sorular yüzünden. Efendim herkese selamlar, merhabalar. Sizler onu Yazgili olarak A T V ekranlarında tanıdınız.